Merhabalar, Doktor Kaplan Baha Temizgönül ben. Genel cerrahi uzmanıyım, obezite cerrahisi yapmaktayız. Bugün size mide küçültme ameliyatı sonrası tekrar kilo alımı görülür mü konusunu konuşacağız. Sadece mide küçültme sonrası değil, obezite cerrahisinde uygulanan tüm yöntemlerden sonra, hatta bırakın obezite cerrahisini, diyetle verilen kiloların bile geri alınma ihtimalleri var. Şöylece hastalar belli bir kilo ulaştıktan sonra bunu bir yaşam tarzı değişikliği haline getirmeleri gerekiyor. Gerek diyette olsun, gerek normal beslenme süreçlerinde olsun, gerekse obezite cerrahisinde olsun. Mide küçültme ameliyatı sonrası kilo alım oranı %25-%30 arasında değişiyor. Uzun döneme bunu yayabilenler, yani hayatlarında bir değişiklik yapabilenler, beslenme tarzlarını değiştirenler, düşünce şekillerini bundan sonra verdiğim kiloları almayacağım şeklinde olumlayanlar genellikle kilo almıyorlar. Bunun için de biz hastalarımıza uzun süre takip ve beslenme diyetisyen desteği sunuyoruz. Ekipte bariyatrik diyetisyenin olması bu bakımdan çok önemli. Ayrıyeten bizim hastalarımıza psikolojik danışmanlık hizmetimiz de mevcut. Böylelikle hastaların verdiği kiloları uzun süre almamaları için hem hastalarımız çalışıyor hem de biz de onlara destek gösteriyoruz. Şimdi belli kiloların üzerine ulaşıldığı zaman, yani kısa sürede kilo verildiği zaman hızlıca tekrar kilo alınabiliyor. Örnek veriyorum, 1.60 boyunda olan biri 77 kiloysa zaten birinci derecede obez oluyor. Burada artık tehlike çanları çalıyor. Burada kilo verme araçlarının başlaması lazım. Çünkü o 77 kilo, 90, 103 kilo gibi ikinci, üçüncü derece obezitenin üzerine çıktığı zaman artık tansiyon, şeker hastalıkları, karaciğer yağlanması, damar rahatsızlıkları gibi sorunların gelişmeye başladığını biliyoruz. Sizler 1.60 boyunda 65 kilonun üstüne çıktınız. Yani artık kilolu gruba girmeye başladınız. Obez değil ama aşırı kilolu diyoruz. Burada diyet ve egzersiz yöntemlerini uygulayarak aldığınız kiloyu kolayca vermeniz mümkün olabilir. Fakat bunlar biriktiği zaman, yani 1.60-77 kilo, 1.60-90 kilo gibi birinci, ikinci derecede obezite artık söz konusuysa burada alınan kilolar maalesef o kadar rahat verilemiyor. Burada 1.60-77 kilo bandında olan kişiler için mide balonu gibi bir yöntemimiz var. Bu yöntem hem kilo vermeyi hızlandırıyor hem de istenen kiloya ulaşmayı kolaylaştırıyor. Fakat mide balonu yönteminden sonra da tekrar kilo alma oranları var. Mide küçültme ameliyatı da 1.60-90 kilo, 1.60-103 kilo olan hastalarımız için kalp ve şeker hastalıkları, tansiyon hastalıkları, karaciğer yağlanması gibi rahatsızlıklar üzerine gelmeye başlayacağı için orada da mide küçültme ya da işte mide bypassları gibi hastanın durumuna göre obezite cerrahisi seçenekleri mevcut. Burada da dediğim gibi yaklaşık %25-30 tekrar kilo alma ihtimali var. Fakat şunu bilmek gerekiyor. Bir yöntemin ya da herhangi uyguladığınız bir şeyin kalıcı olması için bunun uzun süre bizim arkasında durmamız lazım. Biz hastalarımıza 2 sene diyetisyen desteği veriyoruz. Gerekirse psikolojik destek de sağlıyoruz ki Hızlıca hastalarımız 6-9 ayda istedikleri kilolara ulaşsınlar. Sonradan da bir sene kadar daha o verdikleri kiloyu tekrar korusunlar ve almasınlar diye uğraşıyoruz. Karşılıklı hem hastalarımızın çabası hem bizim desteğimizle sonuçlar gayet olumlu. Bizim hastalarımızın geri kilo alım oranı çok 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 daha düşük oluyor. Fakat dediğim gibi bu karşılıklı iki tarafında çalışması gereken bir iş. Peki ola ki hastalar tekrar kilo aldılar. Yani herhangi bir zayıflama yöntemi uyguladı. Diyet, egzersiz, mide balonu, mide küçültme ameliyatı, mide bypassı, şeker hastalığı ameliyatı dahil. Bu hasta kilo almayacak mı? Alabilir. Bunu konuştuk. Peki aldıktan sonra ne yapabiliyoruz? Burada hastalarımızın beslenme düzeniyle alakalı detaylı bir çalışma yapmamız lazım. Yani mümkünse hastalarımıza başka bir müdahale uygulamadan beslenme düzenlerini tekrar eski haline getirerek o ameliyat sonrası döneme biraz geri sararak, ki buna reset diyeti diyoruz bunun için. Reset diyetleriyle hastamızın kilo vermelerini mümkün kılabiliyoruz. Eğer bu da olmazsa yani herhangi bir zayıflama yöntemini uygulamışız obezite cerrahisinden. Üzerinden bir sene geçmiş, hastamız verdiği kiloyu koruyamamış, bir kısmını geri almış. Bu grupta reset diyetiyle takibimize devam ediyoruz. Ama eğer istediği kiloya tekrar ulaşamıyorsa burada obezite cerrahisinde revizyon ameliyatları dediğimiz ikinci ameliyatlar gündeme gelebiliyor. Bunu yanlış anlamamak lazım. Bu bir hastanın başarısızlığı değildir. Hasta hepimiz olduğu gibi hastalarımız da günlük psikolojik değişkenlerden etkilenebiliyor. Özellikle şu pandemi döneminde hepimiz ister istemez birkaç kilo aldık. Mümkünse bunu erken zamanda vermeye çalışmamız lazım. Hastalarımıza geri dönecek olursak kiloyu verdikten sonra koruyamayan hastalarımızda revizyon ameliyatları yapabiliyoruz. Nedir peki bu revizyon ameliyatları? Mide küçültme ameliyatı olanlarda tekrar mide küçültme ameliyatı yapmak mümkün. Yani buna sleeve gastrektomi deniyor yurt dışında. Sleeve gastrektomiyi resleeve yapmak mümkün. Yani küçülen mide biraz hacim olarak kendini saldıysa ya da mide yeteri kadar küçülmediyse bunu tekrar küçültmek mümkün olabiliyor. Bu etkili bir kilo verme yöntemidir. Fakat buna hangi hastamıza hangi yöntemle yaklaşacağımıza detaylı bir inceleme sonrası karar veriyoruz. Hem hastamızın beslenme modeli hem hastamızın aldığı verdiği kilo durumu ve ayrıyeten yapacağımız endoskopi ve çekeceğimiz ilaçlı filmlerle midenin hacmine ve şekline de bakarak karar verebiliyoruz. Tekrar mide küçültme uygun olmayan hastalarımızda mini gastrik bypass, tek anastomozlu bypass, omega bypass dediğimiz üçü de aynı ameliyatı anlatır. Bypass yöntemleriyle hastamızın bu defa mide hacmi zaten küçükse bu defa gıda emilim miktarını azaltarak, yani alınan kalorilerin bir miktarının dışkıyla atılmasını sağlayarak tekrar revizyon ameliyatı yapmak mümkün. Peki hasta mide küçültme ameliyatıyla başlamamış. Genellikle Dünya çapında artık obezite cerrahisi mide küçültme ameliyatıyla başlıyor. Çünkü bu yöntemlerden en masum olanı obezite cerrahisinde mide küçültme ameliyatı. Şunu söylemek istiyorum, yanlış anlaşılma olmasın diye. En masum zayıflama yöntemi demedim. Obezite cerrahisinden en masum dedim. En masum zayıflama yöntemi hepimizin bildiği gibi diyet ve egzersiz. Obezite cerrahisinin en masum yöntemi ise mide küçültme ameliyatı. Çünkü şu sebeple bunu söylüyorum. Yediğimiz gıdaların yönü değişmiyor. Mide küçültme ameliyatında ağzımızdan aldığımız gıdalar yemek borusu, midenin tamamı, ince bağırsakların tamamı, kalın bağırsakların tamamı ve dışarıya atılıyor. Fakat bypasslarda ise, mide bypasslarında ince bağırsağın bir kısmı pas geçileceği için bu nedenle bypass diyoruz zaten. Alınan gıdanın kalorisi dışarıya atılıyor. Yani gıda mideden sonra bağırsakların bir kısmına hiç uğramadan kalan kısmını geçerek dışarıya atılıyor. Böylelikle ufak tefek emilim problemleri görebilmekteyiz mide bypass'ından sonra. Şimdi bu kısmını konuştuk. Hastalar kilo aldılar, mide küçültme ameliyatı oldular. Mide küçültmeden sonra uygunsa tekrar mide küçültme yapıldı. Yoksa mide bypass'ı yapıldı. Peki bypass olanlara ne yapacağız? Bypass olanlarda ise bu az önce bahsettiğim gıdanın dolaşım yolunu değiştirmek mümkün. Yani gıda zaten ağızdan midenin küçücük bir kısmından daha sonra bağırsağın bir kısmını pas geçerek ileriden devam ediyor. Bu emilen kısmı, yani ince bağırsağın kısmını daha da kısaltarak hastanın bypass'ını revize etmek mümkün. Şimdi bu revizyon ameliyatlarını kilo alanlar üzerine konuştuk. Sonrasında bu hastalar ikinci bir şansa kavuşmuş oluyorlar. Tekrar kilo vermeye hızlıca başlıyorlar. Fakat burada da diyetisyen takibi, doktor takibi çok önemli. İkinci ameliyatlar ilk ameliyatlara göre teknik olarak hem daha zordur hem de yine uzun süre takip gerektiriyor. Çünkü daha önce hiç oynanılmamış bir organla tekrar ameliyat yaptığınızda karşılaşacağınız şeylerle daha önceden ameliyat yapılmış bir organla ameliyat yaptığınızda karşılaşacağınız şeyler birbirinden çok farklı olabiliyor. Şunu demeye çalışıyorum. İkinci ameliyatlarda karında yapışıklıklar görülebiliyor. Bu yapışıklıklar teknik olarak zorluklar çıkartabiliyor ve anatomide değişiklikler görülebiliyor. O yüzden ikinci ameliyatlar, revizyon ameliyatları biraz daha zor bir gruptur. Göz korkutmak için değil, tecrübe gerektiren ameliyatlar olduğunu söylemek için bunun altını çizmek istiyorum. Hastalarımız ikinci ameliyatlarını oldular. Sonrasında yine diyetisyen ve doktor takibi gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman unutmayın ki burada önemli olan davranış tarzı değişikliğiyle bunu desteklemek. Kilo verdirmektense o verilen kiloyu korumak çok daha zordur. O yüzden uzun süre biz bu konuda hastalarımızı destekliyoruz. Bir noktaya daha temas etmek istiyorum. Hastalar mide küçültme ya da obezite cerrahisi tekrar kilo alabiliyorlar. Peki obezite cerrahisi hastalar hızla kilo verebilirler mi? Yani istenen kilonun da altına düşebilirler mi? Son dönemde gündemde olan birkaç örnek var bununla alakalı. Sizlerin de gözüne çarpmıştır diye özellikle bunu söylemek istiyorum.
Şimdi aşırı kilo vermek bypass ameliyatlarından sonra daha sık görülür. Mide küçültme ameliyatlarından sonra daha az görülür. Mide küçültme ameliyatlarında eğer darlık olduysa aşırı kilo vermek görülebiliyor. Bu darlıkları müdahaleyle çözmek mümkün. Bypasslardan sonraysa dediğim gibi en masum bu işin mide küçültme yöntemi. Mide küçültme yerine bypass yapılıyorsa, bypass'tan sonra hasta aşırı kilo veriyorsa onu tekrar revize edip hastanın verdiği kiloyu kısıtlamak mümkün olabiliyor. Ama bunlara karar vermek için özellikle uzun uzadıya doktorunuzla görüşün. Doktorunuzla beslenme düzeninizi, daha sonra izleyeceğiniz yolu, psikolojik desteğiniz olacak mı, bariyatrik diyetisyen takip edecek mi, kontrolünüz ne sıklıkta olacak? Bunları bir plana programa oturtarak bu işe başlayın ve beklentilerinizi gerçekçi tutun. Yani 120 kilo olan 1.60 boyunda bir kadın hastamızın 50 kilo olsun diye biz ameliyat etmiyoruz. Onun verebileceği kilo miktarı yapacağımız aritmetik hesaplarla hastanın beslenme ve hormon düzenine göre belli oluyor. Buna göre devam ediyoruz. O yüzden beklentileri de gerçek tutmak önemli.